Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar 20-26 Ekim haftası özellikle ailevi konular çok ön planda. Yani hafta başında Merkür Mars'la kavuşum yapacak. Böyle WhatsApp grupları, aileden gelen telefonlar, uzun zamandır aramayan akrabaların arayıp bir anda bir şeyler söylemesi ya da hani çekirdek aile içerisinde böyle uzun zamandır beklenilen ama bir noktada patlayacak yani bu iş biliyorum ama hangi nokta onu bilmiyorum dediğiniz olayların o noktası bu hafta gelebilir diyor gökyüzü. Sakin olmakta, olaylara olgunlukla yaklaşmakta fayda var. Bir diğer açıdan bir gayrimenkul işiniz varsa bu hafta almayı düşünüyorsunuzdur. Satış, alış, böyle kira falan böyle işleriniz vardır. Bunlar için şanslı bir hafta olacak. Böyle bir anda beklediğiniz şans kucağınıza düşebilir. Hani şöyle bir yer olsa alırdım ya da işte ha tamam burası da güzel bir arsa ama işte şuradan da şöylesi var. Şu da şöyle olsa alırdım falan dediğiniz öyle ufak tefek pürüzlere takıldığınız tam böyle cuk diye önünüze istediğiniz gibi bir yer düşebilir aslanlar, benden söylemesi. Sonra bir yeni ay yaşayacağız. Salı gününün enerjisinde bu yeni ay. Şimdi aile içerisinde bir paylaşım sorunu varsa, mal paylaşımı gibi olsun, işte ufak tefek şeylerin kime ne kadar gelecek, ne olacak falan. Bunlar bir açığa çıkacak görünüyor. Netleşme de görünüyor. Bir diğer açıdan da bu kardeşler, kuzenler, akrabalarla arada daha önce bir gerginlik olduysa bu gerginlikler de çözülebilir. Belki bu sebeplerden gerildiniz akrabalara veya aile içerisinde anlaşmazlıklar oldu. Şimdi bu yeni ay enerjisi iyi gelecek. Bir şeyleri toparlama, düzene koyma, yeniden başlatmak için iyi bir enerji veriyor olacak. Bir diğer açıdan mesaj bekliyorsunuzdur. Yani şu telefonuma şu mesaj gelsin, şu kişiden bekliyorum dediğiniz birisi vardır. O mesaj bu hafta gelebilir. Bir bakmışsınız yazmış. Bir bakmışsınız o mesaj gelmiş. Ama aslanların tavrı şu olacak, yani hemen düşmüyorum öyle. Öyle bir mesaj gördüm diye hemen paldır küldür yazmıyorum. Biraz sakin kalıyorum. Bakıyorum, izliyorum. Biraz soğuk davranacağınız ya da o beklediğiniz mesaj gelip siz evde zil takıp oynarken bile çok soğuk konuşacağınız bir atmosfer oluşabilir. Bunu da söyleyeyim olalım. Bir diğer açıdan kaybettiğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Özellikle son 15 gün içerisinde ufak tefek küçük böyle ay şu şeyim nerede ya, nereye koydum bulamıyorum dediğiniz şeyler bir yerlerden çıkabilir. Kaybolan küçük eşyalar işte arabanın bir yerinden çıkar, evde bir çekmecenin dibinden çıkar. Aa ben bunu buraya mı koymuşum dersiniz. Onları bulabilirsiniz. Bir diğer etkimiz Neptün bir süredir retro biliyorsunuz. Şimdi 29 dereceye geri döndü.
Dönecek, 22 Ekim'de dönecek. Bu da sırları öyle bir ifşalayacak ki Aslan Burcu. Öyle bir sırlar ortaya çıkacak ki. Özellikle bu para konusu ile ilgili bir şeyleri saklayıp iş çevirenler, böyle kaynaklarını saklayanlar, işte sizin hakkınızı size vermeyenler veya yok deyip de aslında var olanlar falan, kendini farklı gösterenler ya da maddi profilini farklı yansıtan insanlar, işte çok vardır yok gibi davranır ya da yoktur var gibi davranır. Sanki siz onu ona göre böyle kafanızda bir yere koyacağınızı düşünerek böyle insanların da ne oldukları ortaya çıkacak gözüküyor. Yalancıların da mumları pek yanmaya devam etmeyecek. Bu haftadan sonra sırlar çok ortaya çıkacak. Bir diğer açıdan burası senin için de bir arınma enerjisini veriyor. Böyle içinde acabalar taşıdığın, soru işaretleri, şüpheler barındırdığın şeyler de ortaya çıkabilir. Net bir şekilde görebilirsin neyin ne olduğunu. Ona göre de hareket edersin sevgili Aslan. 24 Ekim'e geldiğimizde Güneş Plüton'la bir kare açı yapıyor olacak. Bu da yine aile, yine ev işleri. Ve şunu soracaksın kendine: ben nerede mutluyum? Nerede kendimi güvende hissediyorum? Ve bu sende bir yenilenme duygusunu başlatabilir. Belki bir taşınmak istiyorum artık, gitmek istiyorum. Belki işinle birlikte hani işimi taşımak istiyorum. Ya da iş, ev aynı anda taşımak istiyorum. Ya da işte okulla birlikte gitmek istiyorum falan. Kendini eğer bulunduğun ortama ait hissetmiyorsan, ait olduğun ortama gitmek isteyecek diyor Aslan burçları. Bir de evlilik isteyen, hayatına evliliği almak isteyen bir Aslan burcuysan bu açı seni çok tetikleyecek ve şu an görüştüğün etrafında olan insanların bu konuda ne kadar iyi bir aday olup olmadıklarını sorgulayacağım bir süreç. Yani bundan olur mu olmaz mı noktasında kararlar vereceğini de anlatıyor. Tabii bu açı sadece bu hafta değil, aslında Şubat sonuna kadar etkili. İşte Neptün etkisi ya da Güneş Plüto karesi bu ay sonuna kadar etkili. Dolayısıyla hani sadece bu hafta oldu bitti ya da 24'ünde yaşandı bitti gibi düşünme. Eğer hani yeni bir aile kurmak istiyorsundur, taşınmak istiyorsundur ya da ev eşrafıyla böyle bir gerginliğini çözmek istiyorsundur. Bundan sonra hep dönüp dolaşıp gündemin haline gelecek ta ki sen bu konuyu tam olarak çözene kadar. Bir de ilişkilerinde güç savaşları aslanlar bitecek artık. Artık böyle seninle çekişmeye çalışanlar, Böyle seni manipüle etmeye çalışanlar, işte bunu yapmazsan ben de yokum artık ya da sen böyle yaparsan ben de şöyle yaparım diyenler artık aslan burçlarından hiçbir verim alamayacaklar. Belki bugüne kadar seni öyle şey yaptı, korkuttu. İşte sen böyle yaparsan ben de seni aramam ya da bak yazmam. Görüyor musun bak sen böyle yaptığın için böyle falan gibi seni suçlayarak davrandı ilişkilerinde. Bundan sonra senden bu hareketlerle pek bir verim alamayacağını anlayacak diyor. O partnerin eğer böyle birisi varsa. Ve gölgeleri sana çok gösterecek. Konuştuğun insanlar, birlikte olduğun insanlar ve aileden insanların gölge yönlerini çok fazla görüyor olacaksın. Bu noktalarda da bazı konular aklında bir yeşil ışık yakabilir ya da ben niye bugüne kadar bunu yapmamışım diye bazı şeyleri sorgulatabilir. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda kendiniz için sormak istedikleriniz varsa doğum haritanız üzerinden, tabii ki en detaylı yorumlar sizin doğum haritanızda saklı. Çünkü herkesin doğum haritası eşsiz ve kendine özel. O zaman aşağıdan web sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.